Evet, mantra yazarken neye dikkat etmeliyiz? Dikkat edilmesi gerekenler. Evet, bir kere şimdi niye büyüklü küçüklü yazıyoruz? Onu da bir noktada anlatmıştım bir önceki videoda. Ama buradaki bir amaç var, yavaşlamak. Bizim en büyük problemlerimizden biri, insanlar şöyle düşünüyorlar. Hızlanırsam daha iyi olur. Aslında ben size söyleyeyim mi? Bazen başarılı olmak için yavaşlamak lazım. Yani hız, hani derler ya, hız felakettir. Gerçekten hayatta da felakettir. Yani aslında araba kullanırken neyle karşılaşıyorsak hayatta da aynı şeyleri yaşıyoruz. Aynı şeylerle karşılaşıyoruz. Demek ki çok hızlı yazmak, kargacık kurgucuk yazmak, öyle okunamayacak. Yani siz eğer onu okuyamıyorsanız beyniniz nasıl okusun? Yavaş yazın. Önemli değil, sayıya takılmayın o kadar. Siz yeter ki o süreyi, belli bir süreyi, fazla bir süreyi o mantra yazarken kullanın. Yavaş yazmanız bir problem değildir. Ama yavaş ve güzel yazdığınız zaman beyninize daha fazla nasıl söyleyeyim, direkt yol elde edersiniz. Beyniniz bunu beğenir. Herkes güzeli sever. Herkes güzeli sever, değil mi? Çocuklar bile yani güzel birini, güzel bir yüz gördükleri zaman ona daha böyle güzel bakıyorlar. Daha sempatik, daha böyle bir aşkla bakıyorlar. Sizin beyninizde ne dedik? Biz 5 yaşındaki çocuk diyoruz beynimize. Siz eğer güzel bir şey yaratırsanız, böyle bir resim gibi düşünün o mantrayı. Beyniniz aşık olur ona. Yazarken dikkat edilmesi gereken şeylere geri dönersek, bir kere stresli ortamlarda yazmayın. Gergin ortamlarda yazmayın. Yani tamam, bazen insan gergindir, kızgındır, mantra yazar. O zaman şöyle öneririm. Bir kulaklıkla veya bir ne bileyim bir hareketli bir müzikle, bir neşeli bir müzikle veya böyle bir sakin bir klasik müzikle bunu yazarsanız o sizi sakinleştirir. Çok kısa sürede. Kulaklığı takın, ortamdan uzaklaşın yani ve yazın. Mesela böyle diziler falan falan seyrederken, haberler izlerken falan kesinlikle seyretmeyin. Yazmayın. Haberler, diziler izlerken kesinlikle yazmayın. Çünkü yani o negatif şeyleri daha fazla büyütürsünüz, bilinçaltınıza atarsınız. Benim gözümde haberler, işte o negatif ne bileyim haberler hepsi çöptür, çöp. Ve siz kafanıza çöp doldurmayın lütfen. Bunun dışında dikkat edilmesi gereken faktörler. Bir, istediğiniz yerde yazabilirsiniz. Sabah kalktınız yazın. Yazın. Yani uyanır uyanmaz yazın kardeşim. 20-30 tane satır, 40 satır ne yazarsan yaz. O seni çok etkiler. Güne daha enerjik, motive, ne yaptığını bilir bir şekilde başlarsın.
Yatmadan önce kesinlikle yazmanızı öneririm. Bu uyurken mantranın etki yapmasını sağlar. Uyurken mantra çalışır, devam eder. Siz eğer yatmadan önce yazarsanız beyniniz uyurken de yarın yapılacağı şeyler, o gün yapılmış şeyler, her şeyi bir programlayıp size hazır verir. Yatmadan önce yazın. Uyanınca yazın. Gün içinde belli aralıklarla yazabilirsiniz. Yani tabii yaşam şeklinize, hayatınızın düzenine göre, kimisinin çocuğu var, kimisi işe gidiyor filan. Siz kendiniz organize edeceksiniz. Bir seferde oturup yazmanıza gerek yok. Ama bir seferde de yazabilirsiniz. Parça parça da yazabilirsiniz. Boş olduğunuz zaman da yazabilirsiniz. İşte, evde, yolda, her yerde yazabilirsiniz. Bunun için bir sınır yok. Ama sizden ricam, yazarken aslında pozitif bir enerjiyle dolmanızda fayda var. Dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, düzgün yazın, yavaş yazın, güzel yazın, intizamlı yazın. Defter olmasında yarar var çünkü onu o zaman kaybetmiyorsunuz. Bunları atabilirsiniz de sonradan, yani geri dönüşüm kutularına filan. Veya işte yoksa geri dönüşüm kutusu şehrinizde çöpe de atabilirsiniz. Kimisi alıyor işte çocuğunun yatağının altına koyuyor, kimisi eşinin yatağının altına koyuyor. Bilmiyorum, çocuklar çok seviyorlar mantrayı. Hayvanlar çok seviyor. Dikkat ediyorum, eğer evde bir kedi varsa, köpek varsa o mantra yazıldığı zaman gelip onun sonradan üstüne oturuyor. Onun enerjisini hissediyor yani oradaki pozitif enerjiyi. Biz kelimesinin gücünü ve dolayısıyla yine biz konumuza dönersek nelere dikkat edilmeli? Yani inansanız da inanmasanız da ne isterseniz ama niyet etmeyin. Anlatabiliyor muyum? Yani bazıları diyorlar işte niyet edeyim mi falan falan. Yok, gerek yok. Sizin bilinçaltınız sizin ihtiyacınız olan şeyleri bilir. Neye niyetli olduğunuzu bilmiyor musunuz? Kim bilir yani? Sizin bilinçaltınızda bir yere yazdığınız zaman şunlara niyetliyim falan. O bilmiyor. O kim sana söylüyor? Bilinçaltı sana diyor ki bunlara niyetliyiz. Bunu istiyoruz. Sen tereciye tere mi satacaksın? Bence o zaten yapılması gerekeni bilir. İhtiyacın olanları bilir. Senin en çok istediklerini öne alır. Zaten o sırasını kendisi koyar. Onun için ben demiyorum işte senin acil paraya ihtiyacın varsa para senin en önceliğinse inan ona yönelir. Veyahut da fiziksel görünümün senin en önceliğinse ona yönelir. İkili ilişkilerin, aile içindeki ilişkiler falan o ona yönelir.
Ben şunu anladım. Bakın ben bu mantrayı ben buldum, paylaştım ama sizden de çok şey öğreniyorum. Şunu öğrendim mesela bu 3 yıllık süreçte. Çok yazdıkça etkisi daha hızlı oluyor. Çok yazdıkça daha kalıcı oluyor. Çok yazdıkça bir tık daha yukarı çıkıyorsunuz. Beyniniz daha açılıyor. Resmen doz arttırıyorsun. Bu doz gibi ya. Bir mesela diyelim ki bir vitamin, bir şey size çok iyi geliyor. Bunun dozunu arttırmak gibi bir şey bu. O zaman çok daha hızlı bir şekilde sonuç alıyorsunuz. Hızlı bir şekilde sonuç alıyorsunuz. Bunu istiyorsanız sayıyı yüksek yazın. Düzgün yazın ve yazabildiğiniz her yerde yazın. Her yerde. Evde, işte, otobüste, sınava girmeden önce, tabii ki sınava girmeden önce derken hiç hayatında mantra yazmamış, sınava girmeden önce mantra yazıyor. Sadece o kadar da değil. Ama siz mantra yazmışsanız düzenli olarak, ondan sonra sınava girmeden önce veya bir iş görüşmesine gitmeden önce bunu orada kapıda yarım saat, yarım saat diyorum 15-20 dakika yazarsanız o iş görüşmeniz, sınavınız çok çok iyi geçer. Ehliyet sınavı olsun, üniversite sınavı olsun, ne bileyim hangi sınav, hangi görüşme olursa olsun kesinlikle çok işinize yarar. Demek ki ne yapıyoruz? Bunun bir kuralı yok. Kurallarınızı kendiniz koyacaksınız. Kendiniz hayatınıza göre entegre edeceksiniz. Hayatınıza entegre edeceksiniz bu mantrayı. Bu kadar basit. Hoşça kalın.